Evet, merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Öncelikle e, Türkiye'nin en iyi şiir kanalı olma yolunda ilerleyen ben sizlerle olmaktan onur duyarım. E, elimden geldiğince e, en güzel şiirleri sizlerle buluşturmaya çalışıyorum. Lütfen sizler de bir beğeni yapmayı, bir yorum yapmayı, kanalı takip etmeyi unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ve şiire geçiyorum. Kardeş demek. Kardeş demek hayat demektir. Kimi zaman aldığın nefeste diyebilmek, kimi zaman üzüldüğünde karşında bulabilmek. Hiçbir zaman sevgili kardeş gibi olamaz. Kardeşin aşkı sevgiliden çoktur. Sevgili terk eder, kardeş yanında baki kalır. Sevgili emreder, kardeş teselli eder. Bir kardeş sevgiliden daha çok sever. Bilir misin? Bilir misin bizde kardeşlik nedir? Nefesin kesilirse al benim canımı, kullan senindir. Yolun sonu uçurumsa eğer, geri dön. İlk adım senindir. İlk adım senindir. Evet. Çok duygulu bir şiir. Kardeşle ilgili. Evet, e, bu şiir normalde benim yazdığım bir şiir değil. En son Ömer Köroğlu'ndan duydum. Sayın Ömer, Ömer abimden, Ömer Köroğlu'ndan duydum. Ve şiiri çok beğendim. Ve bu beğendiğim şiiri sizlerle de paylaşmak istedim. Siz değerli takipçilerim ve takipçi olabilecek değerli arkadaşlarım diyeyim.
Sizleri ee, saygıyla selamlıyorum. Lütfen ben dilenci değilim. Lütfen ben dilenci değilim. Bakın. Bir beğeni, bir yorum, bir like. Yani siz nasıl diyorsunuz YouTube dilinde? Beğeni, yorum, takip. Bu üçü olmadan olmuyor diyorsunuz ya. Ben de diyorum ki bir beğeni, bir yorum, bir takip. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.